Hüsnü abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş, bizler de hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
İlk sorumla başlayayım abi. Bozüyük Lojistik Merkezi'nin inşaatı neden devam etmiyor?
Öncelikle teşkilatımıza geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de hemşerilerimizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bozüyük Lojistik Merkezi orada bildiğiniz gibi kamulaştırma ile ilgili geçmiş dönemlerde çıkan problemlerden dolayı uzun bir süre orada bir herhangi bir faaliyet yapılamadı. İdare vatandaşlarımızın lehine karar verdi ve uzun bir süre orada inşaat durdu. Daha sonra devletimizin önceliklerinden çıkma durumu oldu. Yani ödeneklere baktığımız zaman. Ama bu sene milletvekilimiz Sayın Selim Yağcı'nın gayretleriyle de orada hani canlandırma ödeneği denen, öyle tabir ediliyor devlet mekanizmalarında. Bir yaklaşık yüz milyon lira civarında bir buraya ödenek aktarıldı iki bin yirmi üç yılı için. İnşallah iki bin yirmi üç yılında önümüzdeki yıl burada faaliyet başlayacak ama tabii daha da büyük bütçeler gerekiyor oraya. Konunun takipçisi Sayın Vekilimiz, bizler takipçisiyiz, Ticaret Sanayi Odamız takipçisi. Gerçekten Bozüyük'ün istifadesi olabilecek bir yatırım, bir ciddi bir yatırım, bölgeye faydası olabilecek bir yatırım. Yani sadece Bozüyük, Bilecik değil, Kütahya, Afyon'a faydası olabilecek ciddi manada bir yatırım. Bizler takipçisiyiz inşallah. En kısa sürede oranın bitirilip milletimizin, nakliyecilerimizin istifadesine sunulmasıyla ilgili bir gayret içerisindeyiz.